Hepinize selamlar dostlar. Lost Island'ın yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kar baykuşu evcilleştirmeye çalışacağız. Ee, bu arada dün video atamadığım için kusura bakmayın. Yeni monitör aldım iki K. Onun ayarlarını yapmaya çalışıyordum. Ee, şimdi neyse başlayalım. Burada bir yüz kırk mıydı ya? Emin değilim. Bu arada iki K monitörde bin seksen p oynuyorum Ark'ı. Malum oyun bayağı şey olduğu için ee, ekran kartı ömür bitirici mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Neyse işte bin seksen p'de oynuyorum. Yeni monitör de bayağı akıcı ama çok ee, birazcık bulanık gibi. bin seksen p'de oynadığım için Ark'ı iki K'da oynasam çok güzel olacak. Neyse. Belki ileride oynarım ya. Bilmiyorum. Ee, şimdi seni evcilleştirmeye başlayalım. Ee, başlayamadık. <laughs> Tamam. Bir dakika. Sen gel. Şuradan gidelim seninle birlikte. Yüksel. Hop, mükemmel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, soru cevap yapacağım. yirmi bin abone için herkese teşekkür ederim. Ee, soru cevap videosu ne zaman gelir bilmiyorum ama yarından sonra gelebilir. Sizden sorular isteyeceğim yarın. Bir videoda. Allah'ım. Ee, ya sen benim önüme geç ya da ben senin arkana geçeyim. Evet, istemiyor. <laughs> Arkamda duracak. Bir yere geç hadi. Allah Allah. E ne yapacağım senle? E oturayım o zaman. Tamam. Döndüm. Neredesin? Merhaba. Bak illa arkama geçecek. Nasıl hayvansın sen? Eee tutturdum, güzel. İyi. Vuralım. Hadi ya. <laughs> Neyse. Tamam. Bu arada dört beş gündür babamla kalıyorum. Arka oynamıyorum yani. Eğimim iyice gitmiş. <laughs> Var mıydı ki? Neyse. Ee, bu bizi öldürmez inşallah. Şöyle duralım. Yo, illa oturacağız. Tamam. Güzel. Bu arada gacha var mıydı? Bu arada griffinler çiftleştiriliyor mu? Çiftleştirilmiyor mu? Birisi artık yeter diye çiftleştiriliyor falan. Deneyeceğim yakında. Kendim öğreneceğim bunu. Tamam. <laughs> Bu şekilde evcilleştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya tuzak yapacaktım. Sonra bir an dedim tuzaksız da evcilleştiririm dedim. Bakalım evcilleştirebilecek miyim? E, göreceğiz. E, çift monitöre geçtim. Yeni monitör aldığım için. Diğer monitörü de e, Twitch'te yayın okurken güzel olacak. Öyle söyleyeyim. Tamam. E, şöyle. Aa, öyle kalsam güzel olacaktı. Bu arada kafasından daha mı çok hasar yiyor? Galiba hayır. Boynuna mı vurdum emin değilim. Tamam. Düşüp de ölmeyelim. Ama ama böyle ee, bak tam ona döndüm gitti, gördün mü? Bu hayvanlar çok zeki olmaya başladı, ben anlamıyorum. Heh, tamam. Aa, kondu.
Acaba bayıldım bir an. Bola tutuyor muydu ya seni? E, emin değilim. Deneyelim mi? Evet, deneyebiliriz. Deneme hakkımız var. Şimdi üçe bastım. E, evet. <laughs> Bolayı da tutturabilirsem. Aa, oldu mu? E, emin değilim. Galiba daha demin tutturabildim ama. Ama sen böyle geçersen ben... Aa evet, tamam. Ya çok vuruyorsun, çok vuruyorsun. Bir dakika, beşe bas. Hemen bayıltalım bunu. <laughs> Bayıltabilirsem. Tamam, çözüyorum bunu. Yok, çözemiyorum. Çok vuruyorsun. Aa bir dakika, benim sırtımdaki vuruyor. Hayır. Yo, vurmuyor. Ben şeyle vuruyorum değil mi? Tüfekle. Bunda emin miyiz? Ee, evet, sırtımdaki vuruyor. Çok güzel. Kaçıyor. Aa, kaçıyor. Tamam. Ya sırtımdaki vallahi mutasyon falan demem. Seni bir Allah'a yediririm. Ee, şöyle in. Hadi ya. Ee, şey birazcık dağlık yerde bayılsam. Ben niye tutturamıyorum? Halbuki çok iyi bir eğimim var. Heh, tamam. Birazcık öne doğru atmam gerekiyormuş. Bu arada bunun baygınlığı ne durumda şey oluyor bilmiyorum. Neyse bakarız ya. Sen... Yok, tutturamadım. Ee, tutturacağım. Ee, tutturamayacağım. Argent'ın oraya gitme. Argent sana... Aa sen Argent değilsin. Ee, bir dakika. Şunu bırakalım. Böyle yaptım. Abi hayvan beni bıraktı bile ya. Bu kadar eğimim yok ki. Hayvan artık takmıyor beni. Zaten vuramıyor diyor. Tamam. Ee, sen ölme bana yeter. Tamam, bayılttık. Ee, alt tarafta vahşi bir hayvan. Yok. Var. Hatta oha şey var. Senin ismin neydi? Yuti. Yuti. yirmi seviye. Ee, kötüymüş. O zaman Yuti'lere ölüm. O oha oyun dondu. Ne oluyor? Bir an oyun dondu. Yeni monitörden olsa gerek. Ya bilmiyorum. Ee, on dokuz adet yeter ya. Ben sizi de öldüreceğim.
Birisi ölmek üzere. Gerçi birisini öldürsem yeter gibi. Bilmiyorum. Hadi ya, bu, bu kötü oldu. Ha, tamam, öldürmüşüm. Hayır, arkadaşını yeme. Sen, sen ölecek misin? What? Bir dakika bekle. <laughs> Çok vuruyorsun. Nerede bu? Aa. Hayvan e, biraz tuhaf. Neyse, altıya bastım. Tamam tamam, iyiyiz. Sorun yok. Çok güzel. Mükemmel. Hadi öldüreyim. Tamam. Benim şeyim neredeydi acaba? Ee, baş harfi Karbaykuşu. Ama Karbaykuş'un ismini şey yapacağım. Ee, pamuklu bir şeyler yapalım ya. Ne? He, kar topu. Kar topu, tamam. İsmi kar topu olacak. Bence gayet güzel. Tamam. Buradan ee, sen bunları al. Hadi ya, o kadar kolay mı olacaktı? Tamam. E güzel. E hadi bakalım eve gidelim. Buradan. Biz ne taraftaydı? <laughs> Oradaydı. Tamam. Ee, ağırlığımız var birazcık. Normal. Şunları bir atar mısın artık? Kaç bölüm oldu hala koymadım. Atalım bari. Ee, hasar, hasar. Hasara ihtiyacımız var. Neyse, evde görüşürüz. Şimdilik bay bay. Ee, bu arada ne diyecektim? Evet, ne diyeceğimi unuttum. Mükemmel bir şey. iki K monitör alırsanız iki K'da kullanın. Ee, bin seksen p'de kullanmayın. bin seksen p monitörü bin seksen p'de kullanın. Yani hepsinin çözünürlüğüne göre kullanın. Ee, ben şu an tecrübe ediyorum. iki K'da bin seksen p kötü ya. Yani çok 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 kötü değil ama bin seksen p iken daha iyiydi. İşte böyle daha akıcı ayrı konu ama neyse. Senin yerin ne istiyordu? Kar baykuşu. Ya senin ismi Snow Oil. Yok, kar baykuşu. Ee, kar dedim. Demem, demese miydim? Ha, tamam. Aa, çok bir şey istemiyorum, güzel. Hatta üstümde bile üretebilir miyim? Bir dakika. Kar yok. Tamam. Hadi eve. Buradan gidelim. Bakalım. Altta kapro falan var da ihtiyacımız yok ya şu anlık. Bu arada şey yapacağım. Omzumdaki için, yani sinemoskoplar için özel bir yer yapacağım. Haberiniz olsun. Ya şuralarda bir griffin görsem direkt evcilleştirip çiftleştirmeyi deneyeceğim. Birisi şey dedi. E, ikisinin de dolaşmasını açarsan sürekli dur diyeceksin. Yani o tuşu. O şekilde çiftleştiriliyor dedi ama o mobilde olmuyor mu ya?
Neyse deneriz, bakarız. Belki de oluyordur, bilemem. Hiç denemedim. Zaten bunların çiftleşmesini e, konuşamadım. <laughs> Neyse onu aç yok. Sen, sen gele koy. Bir dakika. Şuradan e, davranış. Dolaşmayı aç. Evet. Çiftleşme yok. Şey golemde de yoktu. Bilmiyorum. Yani çiftleştiriliyor mu çiftleştirilmiyor mu ama deneyeceğim dediğim gibi. Ay bir sonraki bölüm Argent mutasyonu yapalım ya. Ama bize bir tane daha Argent lazım. Ee, sen neydin? Dişi ve dişi. Tamam olsun. İki dişi daha iyi. Daha çok yumurta demek. Yani benim için iyi aslında. Ee, çok uzun sürmeyecek. Sen, sen orada uç. Aa, merhaba. Buradan geçelim. Ee, şurası. Buradan kar dedik. Kar tanesi. Lif ve deri. Tamam. Ben de var. Ne istiyorsun? Lif istiyorsun. Ciddi misin ya? Lif olması lazım. E, yokmuş. Tamam. İki dakika toplayalım. Hemen şuradan E'ye bastım. Hop. Yok, yetişemedim. Tamam. Bunları topla. Toplayalım. Tamam, bu kadar yeterli. Altıya bastım, geri çektim. Elimdekini bırakmak için. Ee, al bakalım. Kapı üstüme kapandı. Yok artık. Üstümdekileri de bırakayım da şuraya. Tamam. Al bakalım. Buradan bulabilir miyim acaba? Ha tamam. Belki şu. Buradaymış zaten. Ee, metalliğimiz. Ya metal daha fazla var. Ama bunlar birleştirilmiyor neden? Metal külçe. Metal külçe. E tuhaf. Birbirlerini dışlıyorlar sanırım. <laughs> Emin değilim. Tamam. Burayı açtım. Şuradan, şuradan alalım. Merhaba. Ee, sen bunu al. İlk bakacağım şey şu olacak. Bu arada inşallah oyunun sesi geliyordur. <laughs> Tamam. Böyle basalım bir de. Hop, mükemmel. Abi çok güzel bir hayvan ya. Gerçekten mükemmel. Tamam, şimdi özelliklerin. Bence ilk önce bunu. Sesleri falan inanılmaz tatlı. Zaten rengi de mükemmel. Bir dakika, bu Griffin gibi süzülüyordu değil mi? Evet, mükemmel. Hatta Griffin yerine bunu mu kullansak ya? Bunun üstüne sıkabiliyor muyuz? Ee, hayır, tamam, Griffin kullanacağız. <laughs> Süzülürken vurabiliyor musun?
Vuramadım. Yani süzülürken... Aa, bu benim hayvanımmış. O yüzden. Tamam, Magmasaur'un. He, benim Magmasaur'um bu da, tamam. Çocuğum beni korkutmayın. Gerçi bunları bir yer yapmak lazım ya. Bunlar denize doğru açılıp giderler valla. Şuradan süzül. Tamam, yumurta çalarken falan aslında bunu kullanabiliriz. Mesela şu an yumurta çalmaya gidelim mi? Eee, giresim geldi, evet. Bakabilir miyim acaba? Kendisi otomatik konuyor. Ben yok, istemem. Atalım. Yenisi gelsin. Tamam. Acaba yok. Rex seviyen kaç acaba? Bu arada bir önceki bölüm yüz otuz seviye Rex varmış. O onu kaçırdık, biraz kötü oldu ama. Neyse şimdi. E, süzülürken vurabiliyor muyuz acaba? Tamam. Ama aynı hasar vuruyoruz büyük ihtimal. Evet. Yo, böyle altmış dokuz, süzülürken daha fazla. Tamam, ölmüyoruz, sorun yok. Staminamız bayağı var. Bu arada stamina çok gitmiyormuş. Aa, bunlar bize dokuz falan vuruyor. Neden bu kadar az? Seviyesi elli olduğu için e, olabilir. Ben üç K yapayım stamina'yı. Oha. Baksana ne kadar stamina geliyor. Tamam. Tamam. Bu çok iyiymiş. Şimdi buradan süzülerek... Yok. Yanlış oldu. Şöyle süzülerek Rex'i vursam. Tamam bak. Süzülerek yüz üç vurdum. Peki şimdi... Evet, bir fark olmuyormuş. Öğrenmiş olduk. Aa, ayağını vuruyor. Sen niye kaçıyorsun? Ee, bunun C'si... Oh merhaba. <laughs> Doğru, Extinction'dan hatırladım. C'si çok iyi ya. Aa, saat kabı sulu tutma vardı. Bir dakika şunu öldüreyim. Hepsini deneyeceğim. Yok, ben sana böyle vuramıyorum. Ee, tamam. Bakalım bakalım. Seviye atladık, güzel. Acaba bunu öldürünce kaç seviye gelecek? Gerçi mutasyon videolarında hayvanları bununla öldürürsek çok çok fazla seviye gelir. Yani o şekilde yaparsak seviye sorunumuz kalmaz. Tamam. Ne güzel öldü ya. Şimdi sekiz seviye gayet iyi. Sana ağırlık. Ağırlığı da mükemmel bunun.
Ben buna yirmi K can yaparım. Ee, net bir şekilde. Şimdi sağ tıka basılı tuttum. Evet. Bu özelliği mükemmel bir şey. Tekrardan sağ tıka basılı tut. Da canımızı dolduralım böyle ya. Ee, boss'tayken acaba şey olur mu? Neyse bu riske girmeyelim. Hani iki dakika hayvanlarımı kenara çekip aslında boss dağısı yani yetişebilir. Evet, mantıksızdı. Tam emin değilim. Ama denemeyeceğim. Ya bunun yerine domuz aslında can sağlayan bir hayvana gerek yok. Ben zaten canları otuz beş kırk K yapıyorum. Veya otuz K. Hiçbir hayvanım ölmez bence. Ki çok da rahat seviye kasıyorum. Bu yüzden hasar verebileceğim. Damage'e. Sen, sen bizim, evet bizimsin. Peki sen bizim misin? Evet, bu da bizim. Tamam, burayı bizim hayvanlar kaplıyor. Of, F P S elli bir, elli üç. Burada F P S düşüyor. Merhaba. Acaba neden F P S düşürüyorsunuz? Şimdi. Ee, şeye gidelim mi? Ejder yumurtası çalmaya. Ne dersiniz? Yani hayvanı daha yeni aldık. Riske... Neyse gidelim ya, ne olacak? Abi bir dakika, benim sırtımda şey var. Tamam, buna girmemize gerek yok. Oh. Tam özelliklerine bakmadık. X, Z, C T L, Space. Ne Space? Tamam. Ne? Şey. Merhaba. otuz altı seviye. Ya bu hayvanlardan kullanmıştım gece. Tamam, gerçekten güçlüler ama sabah da çok kötüler ya. Cidden baya kötüler. Neyse gece korur ya. Gece falan gözleri inanılmaz güzel gözüküyor. Hatta onun bile mutasyonunu yapabiliriz yani. Şunu kapat. Geldim. Neyse ya, orada görüşürüz. Eee, binebilecek miyim? Teşekkürler. Hayır. İki kez bastım heyecandan. Neyse. Ee, Magmasaur yuvasında görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır, geldik. Magmasaur yuvasındayız. Bu arada hala daha yeni monitöre alışamadım. Alışma sürecindeyim. Henüz olsun. Ee, benim açtığım ne durumda? E, fena değil. Senden ayrılalım.
Kapı girişinde Magmasaur. E, bir tane var gibi ya. Evet şurada var. Şurada mı var? Emin değilim. Neyse. Sırtımdakinin içinde umarım yemek vardır. E, kontrol etmedim. Tamam. Merhaba. Aa güzel. Gayet güzel. Yemeği değil. Kaç seviye? yirmi seviye neden? Abi ama seviyeler çok düşük ya. Burada var mı? Burada yumurta yok. Ben bunları yerim bu arada. Yiyemiyorum havadayken, o da iyiymiş. Tamam şuradan çıkalım. Nereden çıkacağım? Hayır. Düşüyordum. Tamam. İyi, sorun yok. Nerede bu geçit yeri? Hiçbir şey göremiyorum. Nereden çıkılıyordu? Buradan değil mi? Ee, evet mükemmel. Patatesi yine üstümde. Abi nereden çıkılıyor olabilir? Oradan. Buradan çıkılmıyor mu ya? E burada da yumurta var. Orada da yumurta var da. Ee, sen yüksel yüksel. İyiyiz. Ya yumurtalar çok kötüymüş. Bir dakika. Ee, geldiğim yönden. Tamam, oyuna odaklanamıyorum ki şu an monitörden. Tamam şuradaymış. Merhaba magma. Isırma sakın. Ee, diğer yumurtalara bakmayacağım. Çünkü korktum. Tamam. Buradan gelin. Yes yes yes, sorun yok. Ya bu altı seviye. Artık dışkıladığı zaman burada ses yankılanıyor. Oha! Tutuyordu bu arada. Biraz yavaş. Şunu kapat. Tamam. Çünkü orada. Hemen yüksel. Staminan ne durumda senin? E, yarılanacak. Kötüymüş ya. Tamam sana bindim. Sırtımdakine bakacağım. Yemeği var mı diye. Buradan yüksel. Ee, şimdi bence ejderha bölgesine gidelim. Magmasaurlardan korktum ya şu an. Ejder bakalım, ejder. Hem bunun süzülmesi falan güzel. Hatta Griffin'den daha mı iyi? Yani hızlı. Acaba Griffin mi daha hızlı yoksa bu mu? Hem. Ben kararsız kaldım. Ortadayım ben.
Tamam, tek parasör. Sırtımdakine müsait bir yerde baksam mı acaba? Neyse, şu an çok önemli değil. Onu kullanmayacağım. Ama yemeği azalmıyor. Yani yemeği var demek. Ama kaç tane var? Neyse ya. Onda yemek şeyi sıfırlanacak. Sonra canı inecek. Öyle öl- ölecek. Yani çok sorun değil. Evet evet. Tamam. <clears throat> Yam yam. Şimdi e, yumurtalar neredeydi? Galiba şurada. Evet, o taraftaydı. Buradan gidelim. Bu kısımları kesmeyeceğim. Kar baykuşuyla süzülmesi zevkli. Buradan. E, arada donuyor ya. Sen, sen Stego. Evet, Stego'sun. Buradan böyle gidelim. Ee, bu arada Managarm evcilleştireceğim. Ne zaman bilmiyorum ama Managarm lazım. Bayağı sağlam vuruyor zaten. Saatlik özelliği vesaire çok güzel. Yani işimize yarayacak. Tamam, sana can ver. Staminamız iyi durumda. Şuradan giriyorum ben. Hadi bakalım. Ee, orada bir adet görüyorum. Biz buna daha önceden bakmış mıydık? E, kimse yok. Tamam. Ne oluyor şu an? Bayağı bir donuyor. Yok, elli seviye. Buradan ee, yumurta yumurta yumurta. Hatta K'ye basalım. O şekilde bakalım. Daha mantıklı. Ve daha kolay. Tamam. Sağda yumurta yok. Solda da yumurta yok. Tamam. Gayet güzel. <laughs> Hiç yumurta yok. Yumurtalar ileride olabilir. Ya zeminde yumurta oluyor muydu? Ya şu yerde. Olmuyordur değil mi ya? Yok, sanmıyorum. Ee, yukarıda bir ejderha var. Birazcık daha yükselelim. Ne oldu bir anda? Gamma üç yapalım. Tamam. Aa, geliyor. Ya bir yerde ben yumurta görmüşüm. İki video önce falan. Ama sonra unutmuşum almayı. Neyse. Ejderhayla kapışsam mı acaba? Tamam, arkasına geçtim. Orada güzel taktikti. Tamam, ben bunu arkadan öldürürüm. Galiba. Kanattan vura vura. Ya seviyen kaç acaba?
Allah'ım. Ama sürekli sağ şey yapmaktan. Artık. Gerçi bu ölmez. Canları fazla oluyor. Kaç seviyesin? Ee, tam görmedim. Uzaktan bakacağım. Sırf merakımdan bakıyorum. Tamam. Ee, yüz seviyeymiş. Saygılar. <laughs> Tamam. Biz bunu öldüremeyiz. Ya öldürürüz de çok uzun sürer. O yüzden boş ver. Abi sen nereden gördün? Buradan kaç. Tamam mıyız? Değiliz. Hala geliyor. Ya. Ya. Bu arada şey gelsin mi? Ee, P V P'de adam <laughs> trollemece falan. Biz eskiden yapıyorduk. Arkadaşlarımla kendi aramızda. Mesela kendimize bir kurban belirliyorduk. Giriyorduk, bayıltıyorduk falan. Onu sürükleyerek suya atıyorduk. Çok zevkli oluyordu. Böyle şeyler yapabilirim. Ee, bırakmış. Tamam, güzel. Evde görüşürüz. Şimdilik bay bay. Ee, tamamdır, evdeyiz. Bence bu videoyu burada bitirelim. Çünkü ben monitör ayarları falan filan çok uğraştım. Yoruldum birazcık. Ee, bu videomuz da böyle olsun. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize yakın. Bay bay.